Arkadaşlar selamlar sevgiler. Uzun zamandır beklenen PUBG Mobile'ın en önemli açıklamalarının bulunduğu videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hilelerle ilgili çok ama çok önemli PUBG Mobile tarafından gelen açıklamalar var. Onları sizlerle beraber paylaşacağım. Bakalım PUBG Mobile hilelerle ilgili neler söylüyor. Sizin en çok sormuş olduğunuz soruların hepsinin cevabı burada. Topluluktan sorular toplamışlar. Bunları yanıtlandırmışlar. Bunları da şimdi ben sizlerle beraber paylaşacağım. O zaman videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu soru cevap serisinin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda yazabilirsiniz. Sizlerin de merak ettiği ve PUBG Mobile'e sormak istediğiniz sorular varsa onları da aynı şekilde yorumlara yazın. Bakalım belki bir sonraki videoda sizin sorularınızı da burada görürüz. O zaman şimdi soruları cevaplayacağımız videoya geçelim. Arkadaşlar o zaman hep beraber ilk soruya geçelim. Şimdi bir kullanıcı demiş ki neden hilelere önlem olarak IP kısıtlaması veya telefon doğrulaması gibi özelliklerden, teknolojilerden faydalanmıyorsunuz demiş. Bu sorunun çok fazla sorulduğunu söylüyorlar ve şöyle demişler. Biz bütün seçenekleri zaten sizlerin önermiş olduğu bütün seçenekleri zaten değerlendiriyoruz. Ama şöyle bazı sorunlar oluyor. İşte bazı ülkelerin yasaları vesaire işte telefon doğrulamasının yapılmasını vesaire kabul etmeyebiliyor. Telefonların verilerinin toplanmasını kabul etmeyebiliyor. Biliyorsunuz zaten dünya üzerinde bir Avrupa veri gizliliği olayı var. Böyle bir politika var. Hatta Türkiye'de de bunun bir benzeri var. Bu verileri korumak için maalesef her böyle ülkede bu tarz bir şey yapılamıyor. IP ile ilgili mesela çok fazla sorular soruyorsunuz. Abi işte IP kısıtlaması getirseniz. IP kısıtlamasını ben sizlere açıklayayım. Arkadaşlar siz modemi kapattığınız zaman böyle 5-6 saniye bekledikten sonra tekrardan açtığınızda zaten sizin IP adresiniz değişiyor. O yüzden kullanıcılar bu IP adreslerini falan çok kolay bir şekilde değiştirebildiği için bu tarz bir önlem getirilmiyor. Ama PUBG Mobile diyor ki hani biz önümüzdeki zamanlarda bu yasal vesaire hani durumlarda bir değişiklikler vesaire olursa tabii ki hani her türlü önlemi alacağız. En çok sorulardan bir tanesi de liderlik tablolarının adil olduğundan nasıl emin oluyorsunuz? Biliyorsunuz bu hani hem klasik rütbe için geçerli hem de popülerlik sıralaması için geçerli. Burada zaten liderlik tablosu arkadaşlar en çok aslında sık incelenen alanlardan bir tanesi. Biliyorsunuz sezonun başlarında bir bug olayı vardı. Herkes böyle puanını yükseltebiliyordu. O durum daha sonra çözüldü ve puanlar geri alındı. Burada da şu anda diyorlar ki makine öğrenimi, uygunluk kısıtlaması, işte hani belli bir yerden belli 50 işte mesela 30 level'dan sonra 50 level'dan sonra sıralamaya girme gibi kısıtlamalar, manuel olarak incelemeler ve video istasyonu sayesinde bu stratejileri kullandıklarından bahsediyorlar. Önümüzdeki aylarda da bu sistemleri daha da geliştireceklerini söylüyorlar. Tabii ki makine öğrenimimiz o yapay zekanın gelişmesiyle beraber liderlik tablosu bayağı bir temizlenecektir diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda bu arada da liderlik tablosunu inceleyen daha fazla personel atamayı planladıklarını söylüyorlar. Böylece zaten daha temiz bir liderlik tablosu göreceğiz. Popülerliklerden biliyorsunuz birçok kullanıcıya mesela Barış da dahil bununla ilgili bir uyarı gitmişti. İşte böyle fake bir şekilde popülerlik basanlar var. Mesela web sitesi üzerinden satın alıp mesela popülerlik yapıyorlar. Bunlar da tamamen yasak tabii ki arkadaşlar. Çünkü orada sonuçta bir sıralama var ve bu sıralamanın olabildiğince temiz tutulması isteniyor. Yani hem rank sıralaması da olsa, hilelerden popülerlik sıralaması da olsa aynı şekilde yine O da bir hile sayılır. Çünkü sonuçta bizde mesela bir ödüllendirme sistemi var. Orada ödül alıyorlar. O yüzden dediğim gibi bunları önümüzdeki güncelleme beraber daha da arttıracaklar ve personel sayısını arttırarak daha sık bir inceleme yapmayı planlıyorlar. En çok sorulan sorulardan, en önemlilerden hatta ve en çok merak edilenlerden bir tanesi de sosyal medyada reklamla bu şekilde hesapların yasaklanmasının kaldırıldığını söyleyen bazı şirketler, web siteleri var. Bunlar doğru mu? Böyle bir sistem var mı? Ve hilelerdeki anti-ban özellikleri ya da anti raporlama özellikleri çalışıyor mu diye bir şey sormuş bir kullanıcı. Şimdi arkadaşlar hile yazılımı satan şirketlerin en büyük sorunlarından bir tanesi PUBG Mobile'daki oyuncuların yasaklanması. Ve bunlar çeşitli yalanlarla kullanıcılarını böyle kandırıp daha fazla paralarını almak istiyorlar. O yüzden işte ya şu kadar para verirseniz işte yok ben işte hesabınız yasaklanmasını kaldırırız. Yok Arap işte yetkili tanıdık, yok işte bilmem neredeki yetkili tanıdık vesaire gibi söylemlerde bulunuyorlar. Ama arkadaşlar bakın, emin olun hiçbir yetkili asla sizin ne hesap bilgilerinizi ister, ne şifrelerinizi ister ya da ne de hile kullanmanıza rağmen sizin yasaklanmanızı açabilir. Ya böyle bir sistem asla yok. O yüzden her zaman bu tarz şeylere inanmamanızı kesinlikle ama kesinlikle söylüyorum. Bir kere anti-ban ya da anti rapor gibi özellikler kesinlikle ama kesinlikle zaten bu şekilde yok. Yani sizin oyun içinde hileyle alakalı o hileci mesela gördüğünüz rapor ediyorsunuz değil mi? Biz çünkü her zaman diyoruz ki oyun içinde hileciye doğru bir şekilde rapor edin. Ama emin olun sizin bu göndermiş olduğunuz raporlar her şekilde ulaşıyor ve hileciler bunu asla raporlanmama gibi bir olay, yani böyle bir özellik yok. Bunu hiçbir şekilde kullanamazlar arkadaşlar. Burada içiniz rahat olsun. Ve böyle işte hileden dolayı yasaklandığınız zaman hesabınızın yasaklanmasını kaldırılacağını iddia eden kişilere de asla ama asla para vermeyin. Bunlar aynı zamanda sizin kredi kartı bilgilerinizi de çalabilir. O yüzden bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani böyle bir şey asla mümkün değil. Şimdi bir diğer çok sorulan sorulardan bir tanesi birazcık enteresan bir soru. Demiş ki bir kullanıcı, Android veya iOS'ta hilecileri yakalamak hangisi sizin için daha zor demiş. Yani Android'de mi yoksa iOS'ta mı? Arkadaşlar aslında şöyle bir şey var ki hem Android'de hem iOS'ta hilecileri tespit etme konusunda bazı güçlü ve zayıf yönler var. Yani bazılarını mesela Android'de bir şey tespit etmek zor, işte iOS'ta başka bir şey tespit etmek mesela kolay oluyor. Böyle bir karışık durum var aslında. Ama aslında şöyle bir durum var. Hilecileri tespit etme ve yaptıkları hileleri tespit etme konusunda PUBG Mobile'ın bir güvenlik ekibi var ve bu konuda uzman kişiler bu güvenlik ekibinde yer alıyorlar. Yani burada aslında önemli olan şey, hileci Android'de de iOS'ta da hile nerede kullanırsa kullansın zaten onun hiçbir şekilde cihazının türüne bakılmaksızın her türlü hesapları yasaklanıyor. Çünkü bu ekip bir kullanıcı mesela o an yasaklanmıyor bile, yasaklanmıyor olsa bile hile yapmışsa eğer ufak tefek böyle kalıntılar zaten bırakıyor. Ekip de bunları incelediği zaman zaten bunları en nihayetinde sonuçlandırıyor. Yani dediğim gibi Android'de de iOS'ta işte ikisinden bir tanesi hangisi zordur vesaire net bir şekilde böyle bir şey yok. Her iki işletim sisteminde de belli zorluklar ya da kolaylıklar var ama güvenlik ekibi bunları her halükarda tespit etmek için oyunun verilerini kullanıyor ve bu şekilde yasaklamalar yapılıyor.
Bir kullanıcı demiş ki neden belirli hile türleri hemen otomatik olarak sistem tarafından algılanmıyor? Şimdi arkadaşlar, PUBG Mobile oynayan bir sürü insan var ve PUBG Mobile'e 10 milyonlarca rapor geliyor hileciler hakkında ya da işte şüpheli oyuncular hakkında. Bu gerçekten baktığınız zaman aslında bilgisayar tarafında, yapay zeka tarafında çok büyük bir işlemci ve bellek kullanımı gerektiriyor. Şimdi PUBG Mobile'in tabii ki ilk olarak amacı hile kullanan kişileri en hızlı şekilde yakalamak ve bunların oyunda harcadıkları zamanı en aza indirgemek. Ama dediğim gibi çok fazla raporlama geldiği için hem yapay zeka tarafından hem de bazen tespit edilemeyen hileleri güvenlik ekibi kendileri manuel olarak inceleyerek onların kullanmış olduğu hile türlerini tespit etmeye çalışıyorlar ve bu şekilde hızlı bir aksiyon alarak hilecileri PUBG Mobile ortamından tamamen uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ama bu noktada en önemli şey PUBG Mobile'ın otomatik olarak hileleri tespit eden yapay zeka sistemi. Bunun geliştirilmesi konusunda çok fazla emek veriliyor ve çalışılıyor. Bu yapay zeka ne kadar çok geliştirilirse o kadar da hızlı bir şekilde hileciler tespit ediliyor. Bu noktada tabii ki yapay zekanın gelişmesi için sizin oyun içerisinde o hilecileri rapor etmeniz ve aynı zamanda hile yazılımını da bildirmeniz çok önemli. Ben şimdi yorumlarda açıklama kısmına bir tane link bırakacağım. Oradan internet üzerinde bulmuş olduğunuz işte Telegram vesaire gibi gruplardaki hileleri siz de o link üzerinden rapor edebilirsiniz ve böylece PUBG Mobile hileyle mücadelesine destek olabilirsiniz. Gelelim bir sonraki soruya. Bir kullanıcı da demiş ki hile yapanlarla takım olduğu için diğer insanları nasıl cezalandırıyorsunuz? Nasıl böyle bir sisteminiz var? Şimdi arkadaşlar bir kere rastgele olarak eşleşmede bir hilecilere denk gelirseniz bir kere hiçbir şekilde endişelenmenize gerek yok. Ama sizin yapmanız gereken şey şu: eğer o kişinin hile olduğunu düşünüyorsanız direkt olarak rapor etmeniz ve onunla tekrarlayan oyunları oynamamanız. Yani bir kere gördün, anladın abi hile olduğunu adamın, artık oynama, bırak, sal onu yani. Burada tabii ki sizleri belki kandırabilirler. İşte yani ben seni kolayca işte rütbeye kasarım, ben sana işte Fatih'e çıkartırım, şöyle yaparım, böyle yaparım gibi sizlere söyleyebilirler. Ama burada kesinlikle bu tarz kişilere inanmayın. Çünkü sizin de hesabınızı riske atıyorlar. Burada tabii ki çeşitli bir uyarı sistemi var. Öncelikle işte ilk bir kullanıcı uyarı gidiyor. Daha sonrasında işte bir gözlem süresi altına giriyor. Belki bilenleriniz vardır. İşte mesela klasik maçlara vesaire giremiyorlar. Sadece işte böyle bazı modlar falan oynayabiliyorlar. Orada belli bir gözlem süresi altında oluyorlar. Bu yüzden dediğim gibi arkadaşlar hile yapanlarla eşleşmemeye çok fazla dikkat etmeniz lazım. Eğer onların hile olduğunu düşünüyorsanız direkt olarak rapor edin ve onlarla hiçbir şekilde oynamayın. Onun için zaten hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere ve en çok merak ettiğiniz soruya: yayıncılar neden yasaklanıyor? Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçmiş zamanlarda birçok Türk yayıncısının da bulunduğu işte bazı yayıncılar yasaklandılar. Bunlar peki neden yasaklanıyorlar? Şimdi burada aslında çeşitli nedenler var. Birincisi, yayıncılar ve e-spor oyuncuları, hatta sadece yayıncılar da değil, oyunda çok fazla zaman geçirdikleri, sürekli video çekmeye çalıştıkları ve çok emek harcadıkları için artık bayağı böyle yeteneklerini, eğim yeteneklerini geliştiriyorlar biliyorsunuz. Şimdi otomatik algılama sistemleri de mesela bu yapay zeka da bazen oyuncular çok yüksek bir şekilde oynadıkları için, yayıncılar çok fazla böyle oynadıkları için onları şüpheli olarak işaretleyebiliyor.
Örneğin geçmişte mesela PUBG Mobile diyor ki işte arka arkaya ondan fazla tavuk yemeği alan, winner winner chicken dinner yapan bir e-spor takımı varmış mesela. Şimdi normalde baktığım zaman işte ve en az 10 tane 30'a kadar tavuk yemeği alanlar <laughs> mesela varmış. Şimdi baktığın zaman normalde mesela bir kullanıcının 30 tane tavuk yemeği, yani 30 maçın 30'unu da kazanması ardı arda şüpheli bir hareket olacaktır tabii ki. Ama dünyanın her yerindeki oyuncular o kadar fazla emek harcıyorlar ki ve yayıncılar da aynı şekilde bazen böyle PUBG Mobile'ın sistemlerinde çok şaşırtacak böyle şeyler yapabiliyorlar. Onlar bu şekilde, PUBG Mobile tarafı bu şekilde bir yorum yapmış buna. Bir diğer taraf da diyor, madalyonun diğer üzücü tarafı. Bu da insanların birazcık kıskançlıklarıyla ilgili. Şimdi daha önce geçmişte yaşanan tecrübelere dayanarak ya da onlara gelen raporlamalara dayanarak bunu söylüyorlar. Bazı oyuncuların içerik oluşturucuları, yani yayıncılar hakkında, YouTuber'lar hakkında fake videolar hazırladıkları ve bu fake videolarla da çok fazla inandırıcı olduğu için kanıtları sunarak ikna edici bir şekilde böyle kanıtlar sunmayı başardıklarını söylüyorlar. Bu da bir etken tabii ki. Bunun dışında bir şey daha var. Bazen atıyorum ki farklı bölgelerde bu durumda yaşandı muhtemelen. İçerik oluşturucular, yani yayıncıların hesaplarını çalmışlar ve bu çalınan hesaplarda işte hile vesaire kullanıp bu şekilde onların hesaplarını yasaklatmışlar. Yani bu gibi nedenlerle yayıncıların hesapları bazen yasaklanabiliyor. O yüzden özellikle son dediğim hesap güvenliği konusunda çok dikkatli olmanız lazım. Yani hesabınızı hiçbir şekilde bir hileciye ya da işte hesabınızı mesela genelde satmaya çalışıyorsunuz vesaire bir şeyler oluyor ki bu kesinlikle arkadaşlar kabul edilebilir bir durum değil, yani yasak aslında hesap paylaşımı yapılması, hesabın satılması vesaire. Buna bence çok dikkat edin. Hesabı satmaya çalışmayın çok, çünkü dolandırıcı çok fazla insan var ve sizin hesabınızı çalabilir. Aynı şekilde hile kullanıp yasaklatabilir de. Tabii daha önce müşteri hizmetlerine ulaşıp bu konuyla ilgili işte hesabı çalındığı için, hile kullanıldığı için yasaklandığını söyleyen birçok oyuncu oldu. Tabii ki bunlara müşteri hizmetleri destek oluyor. Ama dediğim gibi siz hesabınızı hiçbir şekilde çaldırtmamaya ve hile nedeniyle yasaklatmamaya dikkat edin. Arkadaşlar biliyorsunuz şimdi ben de mesela daha önce böyle efsane, hiç inanılmaz bir vuruş yapmıştım. Hem de hileciye. Barış'ın videosunu hatırlayanlar vardır. Woozie hile mi diye bir video paylaşmıştı hatta.
Şuraya bak Barış.
Hani?
Barış.
Hani? Hani oğlum?
Şuraya bak. Bak 240 140 140.
Şurada şurada.
Ana! Oha! Ozan havadakini vurdun. Ozan havadakini vurdun.
Woozie hile.
Gel gidelim bunlara, gel gel.
Abi Woozie hile.
Ozan havadakini mi vurdun?
Ben hiçbir şey, evet.
Kanka birine vurdum da.
Arabadaki miydi?
Kanka bilmiyorum.
Allah beni yaksın.
Arabadaki baydı ya.
Bir dahaki hile izleme videosu seni banlarım ha.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Nasıl kaydedici? Oğlum niye kaydolmuyor? Böyle sniper keskin nişan tüfeğiyle hileciyi arabada böyle havaya doğru uçarken hem de headshot da diye hatırlıyorum. Vurmuştum. Çok efsane bir vuruştu. Ve gerçekten inanılması güç bir vuruştu. Şimdi hileci de mesela atıyorum oturup beni raporlamaz ama eğer o adam da mesela beni raporlamış olsaydı ben de mesela şüpheli olarak işaretlenirdim. Hatta aynı maçta çalıların arkasından bir tane Türk oyuncuyu da aynı şekilde Kar 98'de vurmuştum. O da çok mesela enteresan bir vuruş. Hatta bizim takımdakiler de bayağı şaşırdı işte. Barış hatta bana geldi işte sen nasıl vurdun falan filan yaptı böyle. Yani bazen böyle inanılmaz vuruşlar, yani hiç yapılamayacak şeyler yapılabiliyor. Tamamen şans üzerine tabii ki. Bu yüzden bazen bu tarz durumlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Böyle bir durum yaşadığınız zaman ilk olarak yapacağınız şey hemen müşteri hizmetlerinde bununla ilgili bir bildirimde bulunmak, talep oluşturmak. Zaten müşteri hizmetleri arkadaşlar sizlere bot otomatik olarak cevap verse dahi aslında orada bunları inceleyen insanlar var ama sadece çok fazla rapor geldiği için bunları bir şekilde böyle filtreleme amaçlı otomatik bot yanıt veriyor. Hatta önümüzdeki günlerde de müşteri hizmetleri nasıl kullanılır, müşteri hizmetlerine nasıl destek alınır, belki ben de bununla ilgili bir video paylaşacağım. Sizler de bundan faydalanabilirsiniz. Şimdi diğer soruya geçelim. Şimdi bir diğer önemli konu da e-spor etkinliklerindeki oyuncuların hile yapmadıklarından nasıl emin oluyorsunuz ve hangi güvenlik önlemlerinden yararlanıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar tabii ki e-spor oyuncularının da oynayışları böyle çok fazla iyi oynadıkları için onları böyle analiz etmesi tabii ki kolay olmadığını söylüyorlar. Ama tabii ki bunlar yapay zeka vesaire sayesinde bunlar mesela rahat bir şekilde ayırt edilebiliyor. Ama tabii ki bu Covid-19 vesaire olayları olduğu için yani offline etkinliklerde mesela işte bir oyuncunun hile yapmamasını engellemek daha kolaydı. Mesela işte bunu düşük teknoloji çözüm olarak geçiriyorlar. Onda diyorlar ki işte hani şey, oyuncuya mesela işte yeni yazılım yükleyemeyeceği bir cihaz vermek gibi mesela. Bu tarz önlemler alabiliyorlar offline tarafta ama şimdi online tarafta da artık daha farklı. Hani herkes evinde olduğu için mesela cihaz kendi cihazından oynuyor. Yani bir şey yükleyebilir vesaire. Ama bu tarz durumlarda da oyuncuların hesapları mesela işte inceleniyor. Bildiğiniz gibi işte tablet vesaire olan oyuncular bunlar inceleniyorlar. Daha böyle önemli stratejiler vesaire var ama bunları hani böyle paylaşmak istemediklerini, daha fazla ayrıntı verilmeyeceğini söylüyorlar. Tabii doğal olarak, çünkü neden? Yine hile yazılımını geliştiren kişilere böyle bununla ilgili tüyolar vesaire vermek istemiyorlar. Ama dediğim gibi bu tarz etkinliklerde de hile konusuna çok fazla dikkat ediliyor ve hile yapan oyuncular yasaklanıyor. Hatta geçtiğimiz bu şu anki olan PMC'de da mesela birçok takım hile nedeniyle turnuvadan diskalifiye edildi. Bunun gibi çeşitli böyle önlemler alınıyor. Evet, bu soruyu da çok fazla soruyorsunuz, ben de biliyorum. Bir oyuncunun kısa süre içerisinde çok fazla rapor edilmesi otomatik olarak bir yasaklanma olayını tetikler mi? Şimdi arkadaşlar bu yapılan yasaklamalar hiçbir zaman sadece raporlara dayalı olarak yapılmıyor. Ama sizlerden gelen raporlar güvenlik ekibinin daha hızlı bir şekilde hileci tespit etmesi konusunda çok efsane bir yol. Yani kesinlikle oyun içi doğru bir şekilde raporlama çok önemli. Adam eğer ki zıplama kullanıyorsa zıplama diye. Eğer Aimbot kullanıyorsa aimbot diye, işte duvar hilesi mesela kullanıyorsa duvar hilesi de. Yani uygun bir şekilde raporlama yapmanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Şimdi sizden gelen raporlarla beraber güvenlik ekibi bu raporlamaları mesela yapay zekaya yönlendiriyor. Çok fazla bir oyuncu hakkında çok fazla raporlama varsa direkt olarak mesela bir güvenlik ekibi personeli mesela bunları inceliyor. Bu tarz farklı yöntemler kullanılıyor. Şimdi bir kullanıcı çok fazla rapor edilirse tabii ki şüpheli olarak işaretlenir. Ama bu demek değil ki o oyuncuyla ilgili çok fazla rapor varsa hesabı yasaklanır. Ya da çok fazla kill alırsa işte o an mesela yasaklanır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ama tabii ki sizlerin bu yapmış olduğu raporlar hilecinin daha hızlı yasaklanmasına tabii ki katkıda bulunuyor. Çünkü neden? Bu sefer o raporlamanı ne kadar fazla oyuncuyla ilgili raporlama gelirse o önceliklendirmede mesela daha ilk sıralara çıkıyor. Böylece daha hızlı bir şekilde o kişi incelenip yasaklanıyor. Şimdi sorulan bir diğer soru da güvenlik incelemesinin yapılması telefonun performansına ya da oyunun performansını hızına etki ediyor mu? Arkadaşlar şimdi mesela bu sezon 1.0 sürümüyle beraber PUBG Mobile diyor ki 20 tane oto eğimi tespit etmek için yöntem geliştirdik. Şimdi bu yöntemler geliştirildikçe, bu cezalar arttırıldıkça ve o yapay zeka sistemi, güvenlik izleme sistemi geliştirdikçe tabii ki telefon performansı üzerinde de bir etki edebiliyor. Şimdi bu nedenle mesela 1.0 versiyonuyla beraber PUBG Mobile diyor ki güvenlik izlemenin performans üzerindeki etkisini en aza indirmek için neden olduğu güç tüketimini ve gecikmeyi azalttık. Böylece hem PUBG Mobile oyun ortamını güvenlik izlemesiyle korurken aynı zamanda da sorunsuz bir oyun deneyimi sunmak amaçlanıyor. Bunun dışında Livik'te mesela özellikle çok fazla hile yapan kişiler vardı. Bunlarla ilgili diyorlar ki hani Livik'teki hilecileri daha hızlı bir şekilde tespit etmek için çeşitli güvenlik protokollerini geliştirdik, ceza eşiğini sıkılaştırdık diyorlar. Bunun dışında biliyorsunuz sohbet kanallarında arkadaşlar çok fazla ücretsiz UC ya da işte hile promosyonu vesaire yapan web siteleri paylaşan insanlar vardı. Bu güncellemelerle beraber ve önümüzdeki güncellemelerde de bu kişilerin sohbette spam yapmasını, hile, ücretsiz UC gibi, hile ve ücretsiz UC gibi tanıtımlar yapmasını engellemek amaçlanıyor. Bir diğer sorulan soru da, bu soru bana çok fazla sorulmuştu. Abi ücretsiz UC diye bir şey var mı? İşte görüyoruz diyor mesela bazen diyor videolarda vesaire böyle diyor adam yapmıştı 1000 UC basıyor işte o, daha doğrusu 1000 değil tabii 1000 az da. İşte 9999 falan filan biliyorsunuz. Siz de böyle videoları illaki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bunlar tamamen görüntü. Bu şekilde ID'nizi işte bana atın da ben size işte UC yükleyeceğim falan filan diyen insanlara kesinlikle ama kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Ücretsiz UC diye bir şey yok. Asla kimse, bak bir kere UC'yi değiştirmek için PUBG Mobile'ın o veri tabanındaki değeri değiştirmeleri gerekiyor. Ama böyle bir şey veri tabanının içine girmeden asla yapılması, yani genel olarak sistem böyledir. Her yerde böyledir arkadaşlar. Siz bir web sitesindeki bakiyenizi değiştiremezsiniz. Oyun içerisindeki Sahip olduğunuz bakiyeyi değiştiremezsiniz. Çünkü bu verileri değiştirmeniz gerekiyor oyunun veri tabanına sızıp. Ama böyle bir şey asla ama asla mümkün değildir. O yüzden ücretsiz UC diye bir şey yok. Kesinlikle bu sitelere asla ama asla girmeyin. Hile promosyonu yapan sitelere de girmeyin. Bazen arkadaşlar PUBG Mobile'ın bile web sitesini taklit edip ama pubgmobile.com değil asla bu siteler. Ona çok dikkat edin. Sizden işte yok hesap bilgilerinizi girin, yok işte Facebook girişi yapın falan filan deyip bu sitelerde keyloglar var. Keylogger dediğimiz o olayda sizin klavyede basmış olduğunuz tuşları vesaire orada sistemlerine dahil ediyorlar ve oradan hesaplarınızı çalıyorlar. Bu yüzden aman sakın abi ücretsiz UC falan olaylarına asla inanmayın. Dediğim gibi bu tarz kandırmaca yapan kişilerle de etrafınızdaki arkadaşları bilinçlendirin ki onlar da bunlara inanmasınlar. Evet, bu da son sorumuz. Diğer bir kullanıcı demiş ki PUBG Mobile'de hile ile mücadele etmek için başka neler yapıyorsunuz demiş. Arkadaşlar PUBG Mobile diyor ki geçen yıl diyor oyuncuların hile yapma yeteneklerini ve bunları yazılımsal anlamda kısıtlamak için pek çok önemli değişiklik yaptık. Zaten bu sezon fark etmişsinizdir. Hileler arkadaşlar gerçekten bayağı bir azaldı. Bunların en büyük etken mesela video inceleme istasyonu sistemi. Biz biliyorsunuz arkadaşlar Discord'dan hile raporlamalarını da alıyorduk sizlerden gelen hile raporlamalarını ID ile ve videolarda rapor edebiliyordunuz. Bu sistem daha gelişmiş halde ve daha kolay halde oyuna getirildi. Video inceleme istasyonu olarak, dedektif sistemi olarak bu sisteme katılmak için de arkadaşlar sizin işte KD'nizin vesaire çok iyi olması gerekiyor ve sıralamaya girmeniz de mesela çok önemli. Ceza geçmişiniz olmaması gerekiyor. Bu dedektif sisteme katılıp siz de bu arada hileleri izleyip onların yasaklanmasında büyük bir rol oynayabilirsiniz. Bunun dışında daha pek çok geliştirme yapılıyor. Aynı zamanda PUBG Mobile diyor ki 2021 yılında biz güvenlik ekibimizle genişletmek için çalışıyoruz diyor ve böylece hilelerle ve dolandırıcılarla daha kolay bir şekilde mücadele edebileceğiz diyorlar. Ama tabii ki bunlardan, bu hileyle mücadele eden maksimum etkiyi elde etmek amacıyla buradaki yapılan, planlanan stratejiler vesaire paylaşılmıyor ki hile yazılımcıları bunları öğrenip PUBG Mobile'ın aleyhine kullanmasın ve hile yapmasınlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu hileyle ilgili PUBG Mobile tarafından gelen açıklamalar bu şekildeydi. Sizler de hileyle mücadele destek olmak istiyorsanız arkadaşlar çevrenizde vesaire varsa, onlar arkadaşlarınız varsa onları bilinçlendirin. Hileciler gelen, takımlarınıza gelen hileciler de olsa, düşman hileci de olsa bunları kesinlikle ama kesinlikle bildirin. Aynı zamanda dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım linkten PUBG Mobile'de hile yapan kullanıcıları ve hile yazılımlarını, bakın en önemli konu bu. Hile yazılımlarını, Telegram kanallarını bu link üzerinden bildirebilirsiniz. Aynı zamanda bu link üzerinden siz doğru bir şekilde yazılımları vesaire ilettiğiniz zaman da PUBG Mobile'ın bir etkinliği var. En iyi bildirimi yapan kullanıcılara UC ödülü verecekler. En son hatırladığım kadarıyla bir 10.000 UC'lik ödül veriyorlardı. Dediğim gibi bunu böyle periyot periyot bu etkinlik muhtemelen devam edecektir. Sayfa bu arada Türkçe. Dediğim gibi sizler de Telegram ve diğer kanalları, hile kanallarını buradan PUBG Mobile'le bildirebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu güzel video için elimden geldiğince sizlere PUBG Mobile tarafından gelen açıklamaları anlatmaya çalıştım. Sizler de eğer videoyu beğendiyseniz like atıp bu videoya özel bir şekilde abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki soru cevap videosu da yine bunlarla ilgili olabilir. O yüzden PUBG Mobile tarafında merak ettiğiniz soruları, hilelerle ilgili olan soruları Yorumlarda sorun. Bunları bir bakmışsınız ki bir sonraki böyle bir açıklamada, PUBG Mobile'ın açıklamasında ya da benim herhangi bir videomda sizler de görebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Yeah.
Görüşmek üzere.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin.